Sol tarafın kompozisyonu daha şekillendi. Beşiktaş'ın son tercihi bakalım ne olacak? Absolute yine her zaman gibi Caitlyn'i gösteriyor.
Düşündüğümüz gibi Varus orta koridor mu acaba?
Belki bir Trist.
Tristana.
Ha, aynen, güzel. İttiren koridorlar belli noktada. Varus'la, Tristana'yla üst taraf zaten çok önemli değil. Ama yani Beşiktaş'ın kompozisyonu hem takım savaşına girebilen, takım savaşından da çıkabilen bir kompozisyon.
Ben çok beğendim Beşiktaş'ın kompunu.
Ama oyun böyle çok çok uzarsa, böyle bir hani katakulli yaparsa DP, ya düşmüyorlar, düşmüyorlar.
Ya lane'lerde de o kadar geri düşmüyorlar.
Orta koridoru aynen.
Fight'ları da çok kuvvetli.
Yalnız Aphelios, Azir gibi bir şey var. Unutmayalım. İkisi de oldukça güçlü. Bir de Tahm Kench güvencesiyle beraber önlerinde iki tane tankla yine önden geriye oynayabilirler ama yine söylüyorum, Beşiktaş'ın oradaki ulti kombinasyonu yine çok sıkıntı. Yani Ornn ultisiyle başlayacak, Maokai ultisi gelecek. Yani alanı çok fena kontrol ediyor Beşiktaş.
Ormanda yine karşılaştılar.
Seviyeler eşit bu arada ve Hirit buraya yaklaşıyor.
Yalnız Hirit sıçra W yapabilir buraya.
Kiraz içeri girmeyi tercih etti direkt olarak. Nukla'ya da Hirit kapışıyor.
Ay.
Yani birebir ormancılar o üst koridorlarla beraber kapışıyor.
Ya, yalnız Saez geldi.
Saez buraya haritanın öbür tarafından <laughs> sanki atladı. Ekranın yan taraflarından belirdi ve skora yardımcı oldu.
Scarlet. Ultisini atsaydı belki iyice Sankçu 100 canlara 50 canlara düşüp o minyon dalgasını kaçırsaydı Andrel için yani bir tane barikat sonra üste dönüş, o tarz şeyler daha worth olabilirdi.
Şef bu arada Kiraz'ın üzerine oynamaya devam ediyor. Stilnam da buraya yetişti ama ultisi olmadığını hatırlatalım Stilnam'ın.
Yalnız PBD güzel yerden geldi.
Kiraz'tan güzel kitle kontrol. PBD buraya yaklaştı. Absolute PBD'ye kitle kontrolü uygulamış vaziyette ama kimse düşmedi. Herkesin hasarı şu anda hala az. Ya da tanklık fazla diyebiliriz.
Yani ya şöyle bir şey var Beşiktaş tarafında da. Alt koridorda bir Andreal var ve orada yani minyonları ittiriyor, kule barikatlarını alacak. Yani gerek var mıydı böyle bir takas yapmaya? Direkt olarak orta koridor ittirmeyi deneseler, hiç buraya bulaşmasalar belki Beşiktaş adına daha iyi olabilirdi.
Bekleyemeyeceğini fark etti Hirit ve geri çekildi. Bu arada yakalanan burada Aphelios değil Tahm Kench oldu ama Aphelios'un arkada çok kalkan olduğunu hatırlatalım.
Ay. Yalnız DP çok derine girdi. Çok derine girdi şef.
Beşiktaş bakalım burada arada skoru bulabilecek mi? Şef'in üzerine doğru gidiyorlar. Şef'in üzerine bir de çipa tuttu ve son hasar Saez'den çıkıyor.
Ay.
Saez bulduğu resetle beraber bir de PBD'ye hasar bırakacak ama.
Yine anlarız. DP okey, güzel bir deneme. Ama bir tık fazla derin. Yani o derinlikte
Yine burayı isteyecek. Bu sefer aradığı kitle kontrolü bulmuş olabilir. Absolute tekrar da içeri giriyor Saez ama hasar yeterli değil. Stilnam. Yani
Yalnız PBD'nin sıçrası yok.
PBD'nin sıçrası yok ve çok güzel oradaki yani görüş eksiğini inanılmaz iyi kullandılar.
Ay, WC iptal oldu.
Skoru bırakabilecekler mi Andriel'e? Bırakmayı beceremediler sanki, evet.
Denemedi. <laughs> Güçlü.
Ya bir de Statik'in sadece pasif o elektrik özelliği değil de kendi statlarından da 3000 altınlık stat veriyor yani sonuçta. Saldırı
Bak şu an AP şeylerden bahsedeceğim. Mastery'ye yetenek gücü kasardı.
Mastery of inanılmaz da Alexis zamanlarından bu arada yine yakalanan bir PBD görüyoruz. Bu sefer bulabilecekler mi acaba skoru? PBD bir yandan Maokai ultisi de tankladı.
Yalnız Hirit de geldi buraya.
Hirit buraya gelmeye çalışıyor. Yan taraftan Nuk güzel bir ulti bırakabilir. İki kişiye isabetli bir ulti.
Oo, Aphelios bayağı iyi.
Saez sahneye katıldı. Nuk'tan güzel bir havaya savurma PBD'ye isabet ediyor.
Yani olan PBD oldu bütün savaşın sonunda.
Yine desteği oldu.
PBD çok öndesin PBD.
PBD yine çıkabilecek gibi durmuyor bu pozisyondan. Üst üste kitle kontrol artı Varus'un zaten toplam cana göre vurduğu hasar paramparça etti PBD'yi.
Yani PBD'nin aslında ya şu an Aphelios bile yakalansa o derece daha iyi olacak. PBD o kadar önde yakalanıyor ki ne yeme fırsatı var, ne takım savaşı yapma fırsatları var ki burada mesela bu takım savaşında Maokai'nin sıçrası yok.
Evet.
Andrei'nin sıçrası yok. Tabii karşıda da iki tane tank olunca hemen Liandry'yi çekmiş Silnamp.
Üst
Absolute ham yapacak kimse yok. Yalnız fena eritiyorlar. Burada Beşiktaş savaşabilir.
Ya Baron'u çok hızlı alıyor bu kompozisyon. 2200 cana kadar indi. Kiryas içeri girecek mi? Kiryas içeri girdi. Baron'u bıraktılar bu arada.
Of! Stilnamp çok güzel ulti attı.
Tek başına kaldı Kiryas. Nuk'un canı oldukça az. Kiryas da Baron'a vuramayacağını fark etti. Andriel arka tarafta hasar vermeye devam ediyor. Güzel bir deşenok. Baron neredeyse Sankçu'yu düşürecekti. Absolute'dan falsolu bir çıpa geldi resmen.
Yok, buraya şu an Sayes koşuyor ama yok, direkt olarak TP'ye bıraktılar. Ve şöyle bir durum da var Scarlett.
Ama söyleyelim, az önce DP ne kadar hızlı alıyorduysa Beşiktaş da o kadar hızlı alabilir Baron'u.
Yani hiç sıçraları yok burada. Mesela o Varus'u kim koruyacak?
İsteyecekler. Aldılar bile. Aldılar. Baron'u almayı başardı bu arada Beşiktaş hızlı bir şekilde. Peki çıkacaklar mı? Savaşacaklar mı? Sayes çıkmak için Roketi kullandı ve Nuk içeri girecek.
Yalnız Kirit tek yedi resmen.
Havaya savurmayı başardı burada Sankçu'yu. Çok hızlı bir şekilde eritiyorlar. Beşiktaş şefin üzerine gitmek isteyecek. Arada kalan bir Hirit var. Hirit de çok hızlı eriyor. Kiryas'tan inanılmaz bir Q. İki kişi havaya savurdu ve Baron'u alan Beşiktaş kimseyi kaybetmeden katliama imza atıyor bu savaşta.
Yani kötü bir karar olsa da devam ediyorlar. İyi bir karar olsa da devam ediyorlar ki Beşiktaş böyle kazanıyor iki sezondur.
O zaman Kaan Kural'ın meşhur sözünü şu anda Bu arada yakalamayı başardılar Stillnumb'ı ama Nautilus ultisi sanıyorum ki boşa gitti Stillnumb'dan.
Çok güzel bir çıpa geldi.
Bir ulti kullanımı, hala hayatta Stillnumb.
Yalnız Nuke çok dağıttı orayı.
PBD yardımına yetişti takım arkadaşının. Sancho arka taraftan sıkmaya devam ediyor, hasar vermeye devam ediyor.
Oo.
Hirit tanklamaya devam edecek ama Andriel'in hasarı Hirit'e biraz fazla geldi. Ön tarafta Nuke, o da tanklamaya çalışıyor ama yeterli değil. Sancho çok hasar çıkardı bu savaşta.
PBD nereye gittin PBD?
PBD yani biraz fazla gaza geldi. Ejder isteniyor bu pozisyonda.
Sıçrası var. Deneyecek Kireas.
Kireas deneyecek mi? Kireas ruhu isteyecek. Kireas içeri girdi ve çalmayı da başardı. Takım arkadaşları için de Ejder ruhunu burada almayı başarıyor Kireas. Kendini feda etti belki ama Hirit ultisi gelmiş.
Yalnız DP ayrıldı. PBD de çok önde duruyor. PBD'nin biraz geride durup ham yapı şey yapması lazım.
DP Baron'u istiyor gibi görünüyor bu pozisyonda. Renekton'u bırakıp direkt Baron'a girecekler mi? Hayır, Baron'u bırakmaya karar verdiler. Yalnız Varus ultisi arka tarafta Stillnum'ın canını bayağı yaktı.
Ay, Varus'a bak.
Absolute ön tarafta düşebilir. Saez'den yine güzel bir atlayışla Beşiktaş domine ediyor bu takım savaşını. Işınlan kullanılıyor Hirit'in hemen önüne. Burada Beşiktaş'ın nişancıları oyunda hiç ölmeyen iki kişi bu arada.
Ki DP biraz daha sakin olsa Steel Lamp'ın 3. eşyasından sonra Steel Lamp hani belki fark da yaratabilir. Ya sanmıyorum fark yaratacağını da beklese güzel olur diye.
Artık onu göremeyeceğiz gibi görünüyor. Çünkü arkadaki minyonun düşmesine izin vermedi Beşiktaş ve 32. dakikada maçı kapatmayı başarıyorlar.
Yani DP tarafında işler kötü gitmeye devam ediyor. Ya Hirit bu kadar net bir oyun sergiliyorken takımı neden Hirit'le savaşmıyor, onu neden beklemiyor hiçbir fikrim yok. Beşiktaş tarafında da bence Saez net bir şekilde fark yarattı.